Merhaba olursunuz, bunu da söyleyelim. Tekrardan arkadaşlar, evet, e, lafa da fazla uzatmadan artık bölüm incelememize geçelim. Bölümümüz Mayuko'nun, hatırlayacaksınız geçtiğimiz bölümde defolu bir maske takmıştı. Onun etkisine girmeye başlamasıyla başlıyordu. Bir halüsinasyon görüyor. Buradan bakalım çıkabilecek mi? E, merak ettiğim bir durum. E, yani maskeyi taktı ama artık o maskenin de bir sonucu var demek ki. Şu an e, bilinç altında hala o maskenin etkisi altında olduğunu görüyoruz. E, bu esnada da tabii ki e, Mayuko'nun da Yuri'ye karşı bir şeyler hissettiğini görüyor. Bir kıskançlık falan var. Acaba animenin içerisinde bir e, kadın kadına, yani bir lezbiyen ilişki mi olacak? Bunu da göreceğiz. Olabilir, olmayabilir, bir şey diyemiyorum. Çünkü Netflix'in içerisinde genelde böyle durumlar oluyor. Netflix bunu yapmayı çok seviyor. E, serilerinde, animelerinde de bunu göreceğimizi tahmin ediyorum. E, Mayuko ve Yuri arasında bir ilişki çıkabilir. E, ardından tabii ki Mayuko'nun maskesinin etkisi altında kaldığını iyice görüyoruz artık. Her yerde e, maskeli halini görmeye başlıyor ve bu durumdan kaçamayacağını söylüyordu maskeli. Ardından Mayuko ve Yuri'nin e, bir kütüphane içerisinde e, ilk bölümde görmüş olduğumuz eli sopalı maskeliyi görüyorlar ve bu maskeliyi darbe yiyor ve tekrardan yaralanıyordu Mayuko. Tabii ki Yuri yine her zaman olduğu gibi kurtarıyor bizim Mayuko'muzu. Ardından Sniper'ın yardımıyla kurtuluyor. Pardon, burada yan. Burada maskeli Sniper'ın birazcık geçmişine gidiyoruz. Burada e, bir konuşma var. Rika ve e, Sniper'ın geçmişte sanıyorum ki arkadaş olduğunu öğrendik. Acaba bakalım şu an Rika ve abisi var. Sniper da bunların bir e, ailesinden bir üye veya arkadaş olabilir. Bakalım daha nasıl arkadaşlar çıkacak. Ben de merak ediyorum. Hatırlayacaksınız geçtiğimiz bölümde, beşinci bölümde Rika'nın Rukia ile okuldan arkadaş olduğunu görmüştük. Acaba o okulla bir ilgisi mi var? Acaba o bölgede mi bir durum var? Onu merak ediyorum. Acaba nasıl bağlayacaklar o konuyu? Yoksa hepsi bir bölgeden mi çekilme, yoksa farklı, Japonya'nın farklı farklı yerlerinden mi bu, bu paralel evrene getirildi bu insanlar? Bunu da e, umarım anime bize açıklar. E, gerçekten güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Çok hızlandı anime. Yani her an bir olay olabilecekmiş gibi düşündüğümüz esnada o olay gerçekleşiyor arkadaşlar. Umarım bir sıçırma, batırma olmadan animeyi finale kadar getirebilirim. Resmi düşürdüğünü görüyoruz ve resmi orada eline almış. İşte buradan e, gel gitti olduğunu hatırlıyorduk zaten. Maskesi kırıldıktan sonra iyice artık hafızasını, e, kontrolünü ele almıştı Sniper'ımız. Tabii ki ismini hala bilmiyoruz. Arkadaş, hani bölüm işleyişi gayet güzel ilerlemeye devam ediyor. E, bana kalırsa aslında Rika ve Sniper'ın arasındaki ilişkinin e, şu an için bir gösterilme çalışılması bence güzel bir şey. İlerleyen bölümlerde bunun daha net bir e, açıklamasını göreceğiz diye tahmin ediyorum. Umarım Sniper ve Rika karşılaşır ilerleyen bölümlerde. Bakalım şu an Sniper'ın olayları tam algılayamadığını, hafızasının yerinde olmadığını görüyoruz. Tabii ki şu an bu dünyada çoğu insanın e, böyle bir sıkıntısı var. Nasıl buraya geldiklerini bilmiyorlar. Maskeliler özellikle kontrolünü kaybetmiş olan maskeliler hiçbir şansı yok ama en azından böyle maskelerinde bir hasar olup defor olanların kendi hafızası yerinde olduğunu bildiğimiz için bunların da ben açıkçası durumlarını merak ediyorum. Ee, bir de şunu da söylemek istiyorum. Bu Rika'ya arkadaşı olan Sniper'ı e, maskeye çeviren grup nasıl bir grup acaba? Acaba kendi, evet, onların da konuştuğunu görmüştük bu arada. Konuşuyorlar, bir bilinçleri var. Acaba bu dünyadaki düzeni yaratmaya çalışan bir grup mu? Onu da öğrenmiş olacağız deyip bu bölümde burada noktalayalım arkadaşlar. altıncı bölüm incelememiz de bu şekilde bitmiş oldu ve bir önümüzde altı bölüm daha var. Umarım animeyi severek izlersiniz. İncelemelerimiz kaldığı yerden devam edecek. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın efendim.